Hocam vahyi eğer siz metluv ve gayri metluv diye ayırırsanız, Peygamber Efendimiz'e böyle bir vahiy silsilesi geliyor, bir kısmı Kur'an'a girsin, öbür kısmı girmesin derseniz, mesela bu kaosun önünü alamazsınız. Ben Peygamber Efendimiz'in sıradan bir insan gibi Allah'la ilişkisinin olmadığını düşünenlerdenim. O çok sıra dışı bir ilişki. O her an her dem Cenab-ı Hak'la gönül dünyası oraya açık kapısı.
Elbette.
Ama bu açıklığı illa bir vahiy kavramıyla ilişkilendirirseniz korkunç bir kaosun içine düşersiniz. O zaman size sorarlar. Neye göre kim? O zaman varsayacaksınız. İşte bu ayet olarak tembihlendi, girdi. Öbürü ayet olarak tembihlenmedi, girmedi. O tembihlenmeyenlerin özellikle Kur'an'dan daha düşük nitelikli ifadeler olması için de özel bir gayret mi gösterildi ki hadislerin ifade ve üslupları böyle mesela Kur'an gibi hiç benzemiyor. Ben evet benzemiyor.
Hakikaten hiç benzemiyor. Evet.
O zaman vahiy tek kategoride almak zorundasınız.
Benzemez.
Kur'an. Ama ondan sonra Peygamber Efendimiz o Allah'la hukukunun, biz de mesela Cenab-ı Allah'la hukukumuzu geliştirmeye çalıştığımızda hikmetimiz artar. Yani doğru düşünmeye, doğru söz söylemeye, doğru iş yapma melekesi kazanırız. Ne der Cenab-ı Hak? وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا.
لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا.
Bizim yolumuzda, uğrumuzda çaba ortaya koyanların önüne ışık tutarız der. Ha bu böyle olursa olabilir. Nitekim Peygamber Efendimiz bakın demek ki vahiy gayri metlubu yoktu ki bazı tasarruflarında Allah tarafından ikaz edildi ve uyarıldı. Biz itap diyoruz biz buna, 15 tane yerde Kur'an-ı Kerim'de sakın bir daha böyle yapma dercesine şeyler var.
Onu
Bu vahiy gayri metlu bizi çıkmaz sokaklara sokar.
aynı düşünmüyoruz hocam.
Bunu çünkü o sorun şuradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Mesela namaz var, zekatı yok.
Hı hı.
Namaz var, işte miktarı yok.
Zekat var, miktarı yok.
Bunu peygamber nasıl düzenledi acaba falan. Şimdi burada bir boşluk var. Kur'an'da da adı konulmuş bir ifade yok. O zaman şöyle düşün. Bir şekilde Kur'an'a girmeyen böyle bir gizli, biraz örtük bir vahiy daha gelmiş olsa gerek. Veya Cibril fiilen temessül etmiş, ete kemiğe bürünmüş, öne geçmiş, namazı göstermiş, peygamber de öğrenmiş. Peki biz niye şöyle anlamıyoruz? فَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ اِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ وَلَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ.
Efendim fela saddaka ve la salla ve lakin kezzebe ve tevella. Bakıyorsunuz şirk toplumunda da İslam öncesi dönemde de bir salat diye bir kavram var. Fakat bunun özünden saptırılmış, çarpıtılmış, içine şirk bulaştırılmış. Onun içindir ki Kur'an ikame-i salat der. Salatı icat etmez. Dost doğru, amacına uygun, bir tek Allah'a adanan bir ibadet olarak yap der. Yani eğri olan yerini düzelt, dümdüz yap. Şimdi belki Peygamber Efendimiz bunun ritüel kısmını, Kur'an için önemli olan huşusudur, ihlasıdır, samimiyetidir ve nereye raci olduğudur. Bunun şeklini, biçimini Peygamber Efendimiz zaman içerisinde olgunlaştırmış da olabilir. Çünkü biz biliyoruz ki bakın Mekke'de 3 rekat, 3 vakit, sonra 5 oluyor. Sonra farzlar başlangıçta 2 rekattır, sonra 4 oluyor. Ha diyeceksiniz ki Kur'an'da bazı ayetler var 5 vakit namaz çıkıyor gibi. İşte duluki şemsi, değil mi hocam? Ekimis salat ila duluki neyl, evet nehar falan.
Evet. Tarafel leyl. Evet, tarafel.
Buradan bakarsanız işte inne Kur'anel fecri, işte güneş ortada zevalden işte kayıp ikindi vaktine doğru yol almaya başladığından gece karanlık basıncaya kadar, sonra sabah namazı,
Ne diyor yani bize de söyle.
Günün iki tarafında.
tetehac, evet günün iki tarafı, buralardan bir şey çıkıyor. Buralardan 5 biz zor çıkarırız. Eğer peygamber onu 5 olarak uygulamasaydı.
Ama uygulamış.
Ama şunu anlıyoruz biz. Peygamber Efendimiz ayetler bunlar gelmiş.
Uygulamış.
Bu ayetlerden 5 vakit namaz yorumlamış. Bunu böyle teevvül etmiş. Yani pratiğe böyle aktarmış. Daha bunun üzerine konuşmanın 3 müydü, 2 miydi, 5 miydi demenin bu saatten sonra hiçbir anlamı yok.
Hiçbir pratikte faydası da yok.
Peygamber bu işi bıraktı, bitti.